Kefaret yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce, Kefaret dizisini çok sevenler ve final olmasın diyenler yorum yazsın, kaç kişiyiz görelim. Dizinin yeni bölümünde, Münevver Zeynep ve Sinan'ın yanına gider ve hemen bir avukat tutmalarını, Yıldırım boşanmasını istediğini söyler. Öte yandan Sinan ve Zeynep yatağa uzanmış huzur isterken Cansu kaçırılma korkusu yaşıyordur. Zeynep çocuklara sahip çıkamadığı için Ahmet'e kızarken Ahmet tehlikeli olanın kendisi olduğunu söyler. Arzu kızını görmek için büyük bir risk alır. Zeynep Sude'yi kaybetmemek için zorlu bir hukuk mücadelesine girer. Münevver ve Kadir evlilik sorunlarının çözümü için bir ilişki terapistine giderler. Meltem ışıltılı bir hayata açılan kapıları aralamaya başlar. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.